Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü etkinliğimizde ne yapacağız?
Dur başla oynayacağız. Mesela başla dedi. Koşacağız veya yürüyeceğiz. Dur dediğinde duracağız.
Evet. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, çok keyifli bir oyun olacak. O zaman başlayalım.
Sıra olalım buraya.
Ve başla. Dur. Başla. Dur. Evet. Arya'ya yardımcı oluyoruz. Sirkele üstünü. Tamam mısın Arya? Başla. Dur. Cezalısınız. Başla. Dur. Hızlı değil. Başla. Dur. Kontrol edelim. Herkes bekliyoruz, bakıyor.
Biz çok geride kaldık anne.
Hayır. Şu an herkes gayet iyi görünüyor. Başla. Dur. Evet, bakalım.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
Başla.
Bakın.
Dur.
Bana bakın.
Huhu.
Bana bakın.
Evet Koray, biraz yaklaş, seni bekleyeceğiz. Dur. Başla. Dur.
Anne ben çok geride kaldım.
Hayır. Şimdi öne gel o zaman. Küçüklere öncelik veriyoruz. Tamam, bekle. Bekle, bekle. Bakalım. Başla. Dur. Başla. Dur. Başla. Dur. Siz ikiniz biraz ileri gidin. Sen de. Tamam, şimdi durun. Başla. Dur. Dur dediğimde herkes kameraya baksın. Başla. Dur. Başla.
Dur. Herkes kameraya bakıyor.
Bekleyeceğim.
Başla. Dur. Herkes kameraya baksın. <laughs> Süper. Başla. Dur. Başla. Dur. <laughs> Başla. Dur. Başla. Dur. Başla. Dur. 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 Cezalısınız. Koray'la Rabiş biraz öne doğru gidin. Cezalı onlar. Tamam Koray. Tamam Koray. Tamam Rabiş. Bekleyin. Sizi bir de önden görelim. Bekleyin.
Ben çok hızlı gideceğim. Çünkü hazırım. Evet.
Başla. Dur. Dur. Evet, kurallara şu an en çok uyan bugün Rabiş'le Koray. Başla. Dur. Başla. Dur.
Herkes duydu.
Koray biraz gel. Rabia'nın tam yanına gel. Arya biraz sen de Apoş'un yanına doğru git. Evet, başla. Dur. Başla. Dur. Hazır mısınız? Başla. Dur. Rabiş, Koray biraz yaklaşın.
Hepiniz ceza veriyorum.
Dur. Başla. Dur. Dur, dur.
Başla.
Allah cezalar.
Evet, dur. Şimdi gel Rabiş. Hı.
Hayır, benim yaptım.
Koray gel. Evet, nasıl, beğendiniz mi bu oyunu?
Evet.
Herkes oynasın mı?
Evet. Evet.
Sesinizi duymuyorum.
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi vedalaşmak ister misiniz?
Evet. Evet.
Evet, buyurun vedalaşın o zaman. Ne diyeceksiniz?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bağırın, herkes duysun.
Bay
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
bay.